Merhaba arkadaşlar, Elif Sude Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere bir model çalışması yapacağım. Öreceğim ve anlatacağım fare dişi modeli. Gördüğünüz gibi bebek yeleği örmüştüm, onu da kullandım. Çok güzel bir model. Birçok üründe kullanılıyor. Patiklerde, hırkalarda, kazaklarda, dediğim gibi birçok şeye yakışan bir model. Bunu size anlatacağım inşallah bugün. 3 numara şiş kullandım. Elimde bir miktar bebek yünü vardı. Onu kullanacağım. Örgüye başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yanındaki zil aktif hale getirirseniz de videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Eğer bana destek vermek isterseniz de beğenirseniz videomu beğen tuşuna basarak o güzel yorumlarınızı bana göndererek ve videolarımı da paylaşarak da bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Hadi o zaman örgümüze başlayalım. Ben 26 ilmek attım arkadaşlar. 26 ilmekle başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir diş haroşa öreceğim arkadaşlar. Ben haroşayı önden de ters, arkadan da ters olarak elde ediyorum. Ama önden de düz, arkadan da düz, her iki yönden düz örülerek de haroşa elde ediliyor. Bu şekilde ters örgülerimle ben haroşamı oluşturuyorum. Önden alarak. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. İlk ilmeklerimi her zaman örmeden alıyorum. Burada da yine ters örerek haroşamı oluşturacağım. Bu şekilde tersten öreceğim. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Fare dişi modeli düz, önden düz, arkadan ters olarak elde ediliyor. Şimdi arka yüzde olduğum için yine ters örgüme devam ediyorum arkadaşlar. Ön tarafta burayı bitirdikten sonra düz öreceğim. Bu şekilde ters örgümü sonuna kadar yapacağım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Artık bu sırada düz öreceğim. Şu şekilde ön yüzdeyim. Model düz dursun diye ilk sırayı haroşa ördüm. Şimdi artık modelimizi kurmak için önde düz, arkada ters öreceğim.
Önde düz. Bu şekilde. Evet, arkayı da yine ters bir şekilde öreceğim. Tekrar önden de düz öreceğim. Yani iki sıra öreceğim. Bir arkadan bir önden. Tekrar üçüncü sıraya geldiğimde modelimi kuracağım. Evet, düzümü de ördüm. Şimdi tekrar örgümün arka yüzünde ters taraftayım. Ters örgülerin olduğu yerde örneği burada kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kolay arkadaşlar, zor değil. Düz örer gibi. Ama buradan değil, ilmekten değil, ilmeğin altındaki şu örgüden arasından geçip bir düz örgü örüyoruz. Sonra çeviriyorum. Yine ters tarafta olduğum için bir ilmek ters ördüm. İpimi arka tarafa aldım. Düz örer gibi ilmekten değil, altından örgünün içinden girerek tekrar ipimi öne aldım. Ters taraftayım ve bir ters daha ördüm. Tekrar ipimi arkaya aldım. Bakın şöyle. Şura değil arkadaşlar, tam altında, örgünün altından ipimi doladım, şişime çektim. Tekrar ipimi öne aldım. Ters örgü ördüm, bir ilmek. Tekrar arkaya düz bir şekilde alttaki ilmeklerin arasından öne aldım. Bir ters ördüm. Tekrar arkaya aldım. Bu şekilde alttan girdim. Düz bir şekilde ördüm. İpimi öne aldım. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şuradan örgülerin arasından şişimle ipimi çektim. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ters. Sonra tekrar arkaya. Hemen şu alta düz bir şekilde aldım. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ters ördüm. Tekrar ilmeğin altından girerek düz bir şekilde ördüm. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şuradan net gözüküyor diye görüyorum arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Tekrar bir ters ördüm. Düz bir şekilde aldım.
Ve bir ters ördüm. Alttan şişimi taktım, ilmeği düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters. Tekrar şuradan hemen altından şöyle düz bir şekilde aldım. İpimi öne aldım. Yine ters ördüm. Son ilmeğimi de ters ördüm. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın zaten kendini gösterdi. Burada yine ilk ilmeğimi örmeden alıp düz örüyoruz. Önde düz, arkada ters. Ve dördüncü sırada modelimizi kuruyoruz. Önde düz, arkada ters örerek dördüncü sırada ters taraftan modelimizi kuruyoruz. Kolay arkadaşlar ve çok da zevkli örmesi. Ben başa kadar tamamlayacağım. Evet, bir sıra düz ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Arka yüzünde ters öreceğim. Bu ikinci örnek kuruldu. İkinci sıram. Burayı böyle ters öreceğim. Örneği kurduktan sonraki üçüncü sırama geldim ve ön yüzdeyim. Modelimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve düz örüyorum. Düz öreceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Örneği kurduktan sonraki dördüncü sıram ve ters taraftayım. <clears throat> İlk ilmeğimi örmeden aldım ve burada artık tekrar örneğimi kuruyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden ikinci ilmeğim yine aynı şekilde alttan düz bir şekilde aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Tekrar arkaya aldım ipimi. Şöyle alttan düz bir şekilde ilmeğimi aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve şimdi tekrar hemen ilmeğin altından, altındaki ilmekten aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpim arkada. Hemen bakın bura değil. İlmek değil. İlmeğin hemen altındaki bir alttaki ilmekten düz aldım. Bir ters ördüm. Tekrar alttan aldım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Hemen alttan. Bakın şöyle alttan aldım. Bu şekilde örneğimiz kuruluyor. 4 sırada bir kuruluyor.
Düz bir şekilde son ilmeğimi de ters bir şekilde ördüm. Şimdi bu şekilde yine burada düz öreceğim. 4 sırada bir kuruluyor arkadaşlar ve ters tarafta kuruluyor. 4. sıra ters taraf, arka tarafta kuruluyor. Ben bir miktar öreceğim size göstermek için. Ben bir miktar ördüm. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 4 sıra. Çok güzel bir model arkadaşlar. Çok yakışıyor örgülere ve çok gerçekten severek örüyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Güzel anlatabilmişimdir. Beni Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Sayfamda mevcut. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.